Ee, belli periyotlarda hayvanlar zehirleniyor burada. Bu benim yaklaşık iki yıldır baktığım köpeğim. Karamel. Böyle ağzından, böyle ağzından çıkmış köpükler. Şöyle. Dün saat sekiz gibi ben kendisini beslemiştim. Akşam, sanıyorum akşam yaptılar, yani gece yaptılar bunu. Sabah uyandığımda böyleydi.
Ne istedin bu hayvandan ya? Ne istedin bunu?
Sonra bu da benim diğer beslediğim köpek. Bunun adını da Koca koymuştum. Kocaman bir köpekti çünkü. Bu da Koca. Aynı şekilde Koca'yı da bu şekilde zehirlemişler. O da ölmüş burada. Daha başka e, bloklarda da bu şekilde köpekler var. Onların da videolarını çekeceğim. Yine bu sefer bu arazide ölmüş bir köpek. Evet, bu arazide ölmüş bu da. Bu blokta da benimle beraber besleme yapan Yasemin ablamız var. O da hayvanları çok sever. Onun köpeğiydi bu. Muhtemelen yardım istemek için onun sitesinin önüne gelmiş. Yani yardım istemek için muhtemelen burada vefat etmiş o da. Yine aynı şekilde köpükler var. Bu şekilde. Yine burada bir köpüşümüz daha var. Bu hamileydi bu arada.
Bu mu hamileydi?
Evet, yavruları vardı. Bu da aynı şekilde öldürülmüş.
Allah.